Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Binance TR'nin etkinliği için Alaçatı'ya gelmiştik. Alaçatı'ya geldik fakat şu an ekranda da gördüğünüz gibi önemli bir tweet geldi Binance'ten ve neredeyse hiç para harcamadan sadece 0.01 dolar göndererek 200 milyon PP'ye kadar, yani yaklaşık 2250 dolarlık PP'ye kadar ödül dağıtıyor. Yani sıfır masraf veya receive alıyorsunuz ve 2000 dolara kadar ödül dağıtılıyor. Böyle olunca da bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz biz hani gezsek de etsek de bizim işimiz sırtımızda aslında kaplumbağa misali. İşte şu an bir otel odasındayım. Tripodumu unutmuşum yanımda. O yüzden çok kötü bir tripod olduğu için de bir masanın üstüne koyabilmek zorunda kaldım. Ve o yüzden kötü bir açıdayız. Işık da kötü ve yorgunum da. Bunlar için özür dilerim ama yine de güzel bir video geçeceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Binance BNB tutanlara Banana airdrop yaptı. Bununla ilgili de detaylar anlatacağım. Hem de güzel bir airdrop yaptı arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu. YouTube'da kripto fırsatları buldukça sizlere içerik oluşturmaya çalışıyoruz. Binance güzel bir etkinlik başlattı. Binance Pay dediğimiz bir olay var. Yani birinden birine para gönderecekken QR okutup para gönderebiliyorsunuz. Yarım dolar, 1 dolar, 10 dolar, 100 dolar tamamen size kalmış. 0.01 dolarlık Tether da gönderebiliyorsunuz. Şimdi burada Binance diyor ki 0.01 dolarlık bile göndersen 200 milyon PP'ye kadar ödül kazanıyorsun diyor. Şöyle etkinlik sayfasını açalım. Şimdi daha önce Binance Pay kullanmamış olmanız gerekiyor. Daha önce Binance Pay kullandıysanız burada sadece receive sayfası açılır. Benim bildiğim receive alanlar değil de send at, yani alıcılar değil göndericiler ödül kazanıyor arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. Ama mesela benim kendi hesabımda daha önce Binance Pay kullandığım için direkt receive çıktı. Ve orada da şöyle bir QR kod oluştu. Bunu da Monte Kripto Kontu sohbet grubunda paylaştık arkadaşlar. Bakın şöyle QR kodu paylaşıyorsunuz. Eğer daha önce send gönderim yaptıysanız artık sadece alıcı konumuna geçiyorsunuz. Muhtemelen alıcılara hediye gelmeyecek ama burada alıcı çıkanlar da paylaşabilir bizim Monte Kripto Kontu sohbet grubu. Şu an izlediğiniz videonun açıklama kısmına Telegram linkimizin, Telegram grubumuzun linkini bırakıyorum. Hem oraya siz de kendi QR'ınızı paylaşabilirsiniz. Hem de 0.01 göndermemiz gerekiyor. Kime göndereceğiz? Buradaki arkadaşlara gönderebilirsiniz. Yani kendi aranızda gönderebilirsiniz. Biz de hatta 20-30 arkadaşa, 50 arkadaşa burada QR paylaşanlara 0.01 dolarlık coin göndereceğiz ki belki faydalanabilirler bu vesileyle. Şimdi etkinliğe tekrar döndük. Diyelim ki daha önce hiç Binance Pay ile ödeme yapmadınız. Nasıl etkinliğe katılabilirsiniz? Öncelikle bu kampanyaya katılmanız gerekiyor. Kampanyanın linki de video açıklama kısmında arkadaşlar. Ardından geleceksiniz, bakın 71 saat içinde bitecek.
Send to earn, yani gönder ve kazan. Herhangi bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Mobil uygulamayı açtığınız zaman, hatta bunu örnekle de göstereyim. Bakın şurada sohbet grubuna geldim. Şimdi diyelim ki Ufuk var arkadaşlar. Burada açık. QR'ı açtım. QR'ı açtım arkadaşlar ve buradaki kare kodu okuttum. Bak direkt sayfa açıldı. Send to win dedim arkadaşlar. Buradan gönder kısmına bastım. OK 0.01 continue dedim. 0.01 Tether'da kazanabilirsiniz. 0.1 Tether'da kazanabilirsiniz. 10 Tether'da kazanabilirsiniz. 100 Tether'da kazanabilirsiniz. Yani ona karşılık gelen Pepe'den bahsediyorum. Meme coin'den bahsediyorum. Veya 2250 dolarlık Pepe'de kazanabilirsiniz. Mesela bizim bir başka borsayla benzeri bir etkinliğimiz vardı. Ve arkadaşlar 2 ya da 3 arkadaşa çıktı. Ön satış sadece. Ama çıkanlar da yanlış hatırlamıyorsam 20 bin dolar falan kazanmıştı. Yani birçok kişi az kazanabilir ama arada az sayıda da olsa çok para kazanacak arkadaşlar da var. O yüzden denemeye devam. Confirm'e basıyorum. Autentikatör kodumu da girdim arkadaşlar. Ve şu an bakın diyor giftinizi açın diyor. Açalım bakalım ne çıkacak. 20.000 Pepe çıktı arkadaşlar. Yani yaklaşık 8 liralık Pepe ama hiç yoktan çıktı. Dediğim gibi çok daha yüksek çıkanlar da olacak. Çok daha iyi kazananlar da olacak. O yüzden denemeye devam edin arkadaşlar. Share my friends dediğiniz zaman da burada bir kendi QR'ınız çıkacak. Bakın receive now diyorum. Bu QR'ı kopyalayın arkadaşlar. Sonra gelin bizim Telegram sohbet grubumuzda paylaşın arkadaşlar. Burada insanlar birbirine gönderecek. Hem oradan da 0101 toplamış olursunuz. Hem de biz de size yardımcı olmaya çalışırız buradan. Şimdi bunun için bir Binance üyeliğine ihtiyacınız var. Eğer Binance'e üye değilseniz video açıklamasında şu linki bırakıyorum arkadaşlar. Bu kampanyayla Binance'e üye olup kimlik doğrulaması yapıp buradaki hacmi sağlarsanız 30 dolar kazanıyorsunuz. Ayrıca bizim analiz aile grubumuza, kapalı grubumuza girebiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar şunu diyor: hocam benim Binance üyeliğim var. Eğer aranızda 18 yaşını geçmiş ve Binance'ı gerçekten kullanmak isteyen biri varsa onu üye yaparak da onun kontenjanından faydalanabilirsiniz dostlarım. Şimdi geçen bir kampanya duyurmuştu. Dediler ki BNB hold edenlere, tutanlara airdroplar olacak diye Simple Earn'de BNB kitlememiz gerekiyordu. Zaten biz hem Launchpool'a hem Megadrop'a katılıyorduk bu şekilde. Hem de üstüne sabit bir getiri elde ediyorsunuz. Hem de üstüne bir airdrop kazanıyorsunuz. BNB'yi giderek daha cazip hale getirmeye çalışıyorlar. Ve burada gerçekten duyduğum kadarıyla güzel miktarda airdroplar alacaklar. Ne yapmak gerekiyordu? Haziran ayında BNB kitlemeniz gerekiyordu. Kitlediğiniz orana göre de arkadaşlar airdrop alacaksınız. Bununla ilgili detayları da tabii ki Twitter üzerinden paylaşacağım dostlarım. Tam olarak kim ne yatırmış, ne kadar kazanmış bunların rakamları analizlerini çıkartıp Twitter'dan paylaşacağım. 2 gün sonra Binance'ın bir etkinliği var. Oraya katılacağız. Gecenin ilerleyen saatindeyiz. Şu an gece elimde de görüyorsunuz. 11'e 11 geçiyor. O yüzden biraz yorgunluk olabilir. Sürçülisan ettiysek affola. İzlediğiniz videoda ödüllü bir video. Her videomuz ödüllü. Videoyu beğenerek, kanalımıza abone olarak ve sabit yorumdaki tweet'i paylaşarak bizden ödül kazanıyorsunuz. Size ne kadar Pepe çıktı merak ediyorum. Yorumlarda size çıkan Pepe miktarını yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.